Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorum uzun süredir video gelmedi. Bunun sebebi Almanca kursu olsun, başka işlerim olsun, onlarla uğraştığım için karşınıza çıkamadım. Ama şimdi biraz daha işleri toparladım gibi, o yüzden yeniden karşınızdayım. Videoma hoş geldiniz. Şimdi tıpçılarla ilgili iki üç videomuz oldu. Dedim ki tamam, tıpçılarla iyi güzel videolar çekiyoruz da bizim mühendis arkadaşlarımızın kafaları kel mi? Mühendislik okumak isteyen insanlara ben içerik üretmeyeyim mi? Tabii ki de hayır. Onlara özelle bir içerik üretmek istedim. Ee, mühendis adayları, mühendis olmak isteyen gençler, mühendis olmak isteyen insanlar ve Y K S öğrencileri, mühendis olmak isteyenler. Bu videoya hoş geldiniz. Tabii ki bu sene girmiş olabilirsiniz, önümüzdeki sene girecek olabilirsiniz. Mühendisliği merak etmişsinizdir, girmişsinizdir. Fakat önceliğimiz tabii ki de bu seneki e, Y K S iki bin yirmi üç odaklı bir video ama önümüzdeki senelerde mühendis okum, olmak isteyen herkesi aslında bir açıdan ilgilendiren bir video. Şimdi eğer tıp okumak istiyorsanız ve bu videoya denk geldiyseniz arkadaşlar videoyu kapatmayın. Çünkü bu video sizle de ilgili. Tıpla mühendislik ilk elli bin içinde öyle bir iç içe geçmiş şekilde ki birini diğerinden ayrı düşünemeyiz. O yüzden mesela mühendis arkadaşlar da tıp ve diş seçecek seçecekler dikkat adlı videomu izleyerek bu videoda demeye çalıştığım şeylerin daha detaylı şekilde o videoda öğrenebilirler. Hocam ben mühendislik okuyacağım, tıp diş ne alaka demeyin. Çünkü o tıp diş videosu sizi de ilgilendiriyor sıralamalardan dolayı. Şimdi mühendislikte arkadaşlar şimdi o kadar fazla mühendislik var ki benim her mühendisliği tek tek incelemem mümkün değil. Fakat ben bu mühendislikleri bir, iki ve üç tane olmak üzere gruba ayırdım. Şimdi bu üç grupta birincisi yükselişte olanlar. Yükselişte olanlar. Yükseliş, yükseliş, yükseliş grubu. Bir tanesi klasikler. Klasikler. Bir tanesi de e, unutun. Unutun kategorisi ne arkadaşlar? Bu mühendisi unutun. <laughs> Tamam mı? <laughs> Ya o mühendisi okuyan arkadaşlar bu videoya denk geldiyse kusura bakmayın. <laughs> Veya isteyenler, ama açık anlatacağım. Anlatacağım. Lütfen sakin olun. Videoyu da uzun tutmak istemediğim için tüm mühendisliklere tek tek değinmiyorum. Yoksa hepsine tek tek değinirim de video çok uzun olur. Şimdi ilk önce yükselişte olanlara değinelim. Yükseliş. Yükseliş. Yükselişte olanların ne olduğunu bence benim söylememe gerek yok. Siz hemen anlayabiliyorsunuzdur. Yükseliş ne? Tabii ki de P C ve yazılım mühendisi. Bu iki mühendislik son yıllarda inanılmaz bir e, hızlanarak yükselişe geçti. Hatta bilgisayar mühendisliği tıpın yerini aldı. Tıpı tahtından etti. Tabii ki bunlara bağlı diğer bölümler de mesela e, C T I S bölümü gibi bölümler de yükselişe geçti. Şimdi hocam benim sıralamam e, atıyorum. İlk önce birazcık üst kesimden bahsedelim. sekiz bin geldi. Ve ben bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum. Hocam sizce tercih listemi nasıl oluşturmalıyım? Şimdi bakın.
Benim beklentim tıpların gerilemeye devam edeceği, P C, yazılım e, ve başka klasik mühendisliklerin yükselişe devam edeceği yönünde. Fakat o bir, biraz önce dediğim tıp dikkat, e, tıpçılar dikkat edin videosunda dediğim tıp lobisi bu sene tıpın sıralamalarını yükseltmeye çalışıyor. Tıpın sıralamaları yükselirse ne olur? Tıpın yükselmesi için bir şeyin geri gelmesi gerekir. İşte o geri gelecek şey P C ve yazılım olur. Yani tıp ileri giderse P C yazılım geriye gelir. E tıp gerilemeye devam ederse P C yazılım ileriye gider. O zaman şimdi iki tane koşul var. Bu iki koşulda da sağlıklı çıkmamız lazım. E sağlıklı nasıl çıkarsınız? Matematik bellidir arkadaşlar. Eğer iki tane durum var ve bu iki durumu da değerlendirmeniz lazım. Birisi kötü bir durum, birisi iyi bir durum. Yani sizin için, mühendisler için diyorum. Eğer tıpın sıralaması yükselirse sizin için iyi, daha yüksek yerlere girebilirsiniz. Ama tıp düşerse sizin için kötü, daha kötü yerlere girersiniz. Belki de açıkta kalırsınız. Peki bunun nasıl üstesinden geleceğiz? İşte böyle. sekiz bin sıralamanız var. Atıyorum. Ee, nereden başlamalıyım yazmaya? Nereye kadar yazmalıyım? İşte soru burada başlıyor. Şimdi bence yazmaya beş bin seviyesinde, beş bin seviyesindeki bir e, bölümden başlayabilirsiniz. Ya bilgisayar mühendisliğinden indiniz indiniz. Arkadaşlar bence bir yirmi beş bine kadar, yirmi beş bine kadar olan yerleri yazmanız gerektiğini düşünüyorum. sekiz bin sıralamadaysanız böyle bir beş binden yirmi beş bine kadar olan yerleri yazmanız sizin için avantaj, çünkü sıkıntı yaşamazsınız. Hani her türlü güzel bir yere yerleşirsiniz ve listeyi, listeyi düzgün oluşturmaya çalışın. Geride daha büyük sıkıntı var. İleri kesimin e, tercih listesini hazırlaması daha kolay. Fakat geri kesimde problem var. Niye? Yine silgi düştü. Atıyorum sıralamanız yetmiş bin. Ve bilgisayar mühendisliği okumak istiyorsunuz. Veya yazılım diyelim. Bu sefer de yazılım mühendisliği okumak istiyorsunuz. E hocam nereden başlamalıyım? İşte burada sıkıntı şu ki elli binden başlamanız gayet mümkün. Ve bu listeyi yüz bine kadar götürmeniz gerekiyor. Peki niye? Çünkü geçmiş, geçen senelerde şunu gördük ki yazılım ve bilgisayar mühendisliği bölümleri bir yılda otuz bin, yirmi bin, on bin öne çekebiliyor ve bu çok büyük bir rakam. Yani otuz bin insan ne demek arkadaşlar, bir düşünsenize. otuz bin insan, otuz bin insan öne gelebiliyor, otuz bin insan geriye gidebiliyor. E bu koşulda bu insan, atıyorum siz yetmiş bininci oldunuz, en son sıraya seksen bindeki yazılımı yazdınız. E bu seksen bindeki yazılım bir geldi altmış beş bine. E size ne oldu? Aha da açıkta kaldınız. Kazanamadınız. İşte bunun önüne geçmemiz için sizin elli bin ile yüz bin arasında bir tercih yapmanız lazım. Böyle bir durum var maalesef ki. İşte burada da işte e, mesela geçen sene olsa, geçen sene ben bu kadar tıp lobisi aktif değildi. Geçen sene ben rahatlıkla diyebilirdim ki P C ve yazılım mühendisliği yükselecek. Bundan dolayı gerideki yerleri yazın. Fakat işte bu sene tıp lobisi oluştuğu için bu lobinin de ne kadar etkili olacağını bilmiyorum. Ona göre yani ilerleyebilir, gerileyebilir. O yüzden bizim ilerleme ve gerileme koşulunda da güvence altında duracağımız bir liste oluşturmamız lazım. Bizim önceliğimiz bu olmalı. Şimdi ikinci sıradaki mühendislik yerimiz klasik mühendislik yerimiz. Şöyle iki klasikler, klasikler. Klasikler nedir arkadaşlar? Ha bir de şuna değineyim hazır buraya gelmişken. Videonun başında bilerek değinmedim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar fark etsin, öğrensin diye. Atlaya atlaya gidip buraya atlayanlar da artık kaybetti. Yani sıkıntı yaşadı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam siz birkaç mühendisliğe değindiniz. otuz tane mühendislik var. Benim istediğim mühendisliğe siz videonuzda değinmediniz. Ne yapacağım? Çok basit. Mühendis, istediğin mühendisliğin YÖK Atlas verilerini inceleyeceksin. YÖK Atlas verilerini grafik ilerleme bak. Çok basit bir şekilde anlatıyorum. Grafik ilerliyorsa dün bakın kesintisiz bir şekilde ilerleyişteyse bu yükseliş. Bu birinci grup. Eğer grafik alçantılı alçantılı ama ana yani ana odak başlangıç ile son arasında bir yükselme varsa, yani aşağılara arada inmiş olabilir veya işte ne bileyim biraz daha hafif giderken sonra çok hızlı gidip sonra tekrar hafif gitmiş olabilir. Bu ikinci grup, yani klasikler. Klasik mühendisliklerin tablosu budur, grafiği ve düşüş grafiği. Düşüş grafiği de yükselişin tam tersidir. Yani kaçın <laughs> bölümü de budur. Yani siz bu üçünden hangisine benziyorsa tercih A yoğunluğu ve grafiği ona göre e, seçebilirsiniz yani hangi kategoriye girdiğini. Peki hocam klasikten ta kastınız ne? Aslında grafiğini çizdiğim için anlamış olmanız gerekiyor. Yükselişte bazen düşen bazen yükselen, genelde olduğu yeri koruyan ama e, ya olduğu yeri de kolay kolay vermeyecek bölümler. Yani çok fazla yükselmez, çok fazla gerilemez ama olduğu yeri de vermez. Bunlar nedir? Tabii ki de tü- tüm dünyada ve e, Türkiye'de de klasik geçmiş olan makine ve E E bölümleri, yani elektrik elektronik mühendisliği bölümleri. Bu bölümler yerini genelde korur. Hafif geri gider, hafif ileri gider. Ya bir geçen sene bir ilerleme var ama onun dışında genelde yerlerini korurlar. Peki hocam benim sıralamam yedi bin geldi. Makine istiyorum. Ne yapayım? Çok basit. Burada o kadar büyük gerileme olmayacağı için beş binden yine yazmaya başlayabilirsin makineyi. Mesela on beş bindeki bir makineyle kapatabilirsin. Çünkü makine o kadar ahım şahım yerini çok kaybetmez, anladın mı? Bu aralıktan dışarı çıkmaz ki bence, yani e, gerileyecekse dokuz bine geriler, ilerleyecekse de altı bine geriler. Yani benim tahminim bu şekilde. Yani makine biraz gerilemeye sahip bu arada. Şu an makine hafif gerilemekte. E E biraz ilerlemekte. E E de önceden gerilemekteydi. E E'de de mesela diyelim ki e, altmış bin geldi sıralamanız, E E'cisiniz. Şimdi altmış bin sıralamayla sizin E E okuyacaksanız kırk beş binden başlamanız gerekiyor bence. kırk beş binden başlayabilirsiniz. Bu da tıpla dişten dolayı işte, anladınız mı? Tıp ve dişin geleceği konumdan dolayı. Eğer tıp ve diş gerilemeye devam ederse buradaki bazı mühendislikleri arkaya atacaktır ya da ileri atacaktır işte. O yüzden sıkıntı. kırk beş bin diyelim. kırk beş binden başladınız.
Buradan yazmaya başladınız. İşte bir e, seksen bine kadar yazabilirsiniz mesela. Anladınız mı? Ya bu şekilde e, gezmeniz gerekiyor. Çünkü işte tıptan dolayı ne olacağını bilmiyorum ama yani makineyle E E konumunu bakın yükselişte olanlar yükselmeye ya da geri, ya yükselecek ya gerilecek. Konumunu klasikler genelde konumunu koruyacak. Yine aynı dengede kalacaktır. Ve son kategori olan son <laughs> kategori olan kaç kategorisine geldik. Şimdi diyeceksiniz ki hocam o kadar da şey etmeyin bu bölümü ya. Hani öyle de değil be falan diyeceksiniz. Ama e, maalesef ki bu doğru. Şimdi niye doğru olduğuna da değineyim. Kaç bölümü şöyle bir kafamla kamerayı kapatayım da tahmin etmeye çalışın bakayım. Şu an tahminlerinizi yürütün ve geldi inşaat mühendisliği. İnşaat mühendisliğinden kaçın arkadaşlar. Peki hocam niye ya, niye böyle diyorsunuz? Şimdi zamanının en popüler mühendisliğiydi inşaat mühendisliği. Her zaman her üniversitede neredeyse en yüksek sıraya sahip üniversiteydi iki binli yıllarda. Sonradan inanılmaz bir gerilemeye başladı. Niye? Çünkü çok fazla inşaatçı var. Çok fazla inşaat mühendisi var. Ve bu kadar fazla inşaat mühendisine ihtiyaç yok. Ve o zaman ne olacak? Bu bölüm mezunu iş bulamayacak. İnşaat, ha derseniz ki hocam benim e, dayım müteahhit. Hocam benim amcam belediyelerden ihale alıyor. Hocam benim e, teyzem işte ne bileyim e, işte bir o bir hmm, inşaat şirketinde, bir inşaat zincirinde yönetici. İşte benim halam işte X firmasında e, inşaat malzemeleri üretiyor. Böyle bir tanıdığınız varsa inşaat mühendisliği okuyabilirsiniz. Özellikle tanıdığınız kişi müteahhit ya da belediyelerden ihale alan bir iş adamıysa kesinlikle inşaat mühendisi okuyabilirsiniz. Hem e, okurken zor, çok zor bir bölüm değil. Tamam, kolay bir bölüm değil ama çok zor bir bölüm de değil. Yani makine mühendisliğinden daha kolay yani. Zaten her şey makine mühendisliğinden kolay da neredeyse, yani daha kolay o yüzden. E, hocam e, o zaman e, şey işte böyle bir akrabanız varsa okursanız hem kolay bir şekilde okursunuz, hem bitirdiğiniz zaman işiniz garanti olur, hem de iyi bir para kazanırsınız. Ama aksi halde böyle bir tanıdığınız yoksa arkadaşlar inşaat mühendisliği okuyarak maalesef ki çok zorluk yaşarsınız. Şimdi bazı öğrencileri görüyorum işte büyük iyi üniversitelerde okumak ümidiyle işte Hacettepe'de, Gazi'de, Ankara'da, ODTÜ'de okumak için işte ne yapayım sıralamam işte diğer mühendisliğe tutmuyordu, ben de inşaat mühendisliği okumak için buraya girdim diyemeyin. Ya bunu demeyin ya. Bunu diyeceğinizi gidin başka bir üniversitede makine, elektrik, elektronik okuyun. Cidden gözünüzü seveyim, yapmayın bunu kendinize. Gerçekten yapmayın yani. Gerek yok. Tanıdığınız yoksa bu bölümde işiniz yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ha iyi bir üniversite, yüksek üniversitede, yüksek sıralamadaki bir üniversitede okumaya gerek var mı? Onunla ilgili de çok güzel bir video gelecek. Ya bugün akşam ya yarın akşam. Daha kararlaştırmadım. Çok güzel bir video ile karşınızda olacağım. Ama dediğim gibi bu e, inşaat gibi grafiği tamamıyla şu şekilde olan bölüm mühendisliklerden de kesinlikle kaçmanız gerekiyor. Bir de benim ekstradan değinmek istediğim bir tane mühendislik var ki bu da benim ilgilendirdiği için değindiğim bir mühendislik. Yoksa yani her mühendisliğe değinmiyorum. Matematik mühendisliği. Matematik Mühendisliği. Peki buna niye değindim? Çünkü matematikçiyim. Matematik mühendisliği aslında güzel bir bölüm. Fakat insanımız bunun çok farkında değil. Ve işe yarayan da bir bölüm. Hocam matematikçi ile matematik mühendisliği arasında fark var mı? Birazcık fark var tabii ki de. Çünkü o teknik olarak mühendis, ben mühendis değilim. Ee, güzel bir bölüm. Okuyabileceğiniz bir bölüm. Kesinlikle tavsiye ettiğim güzel bir bölüm. Yakında klasiklerin arasına girebilecek bir bölüm. Öyle diyeyim. Yükseliş, şu an yükselişle klasik arasında bir yerde yükseliyor. Ama bir yerde klasikleşecek. Yani bence tercih listenize de bunu da ekleyebileceğinizi düşünüyorum ben. Birkaç tane daha böyle güzel mühendislikler var. Araştırıp e, öğrenirseniz faydanıza olacaktır. Bu şekilde mühendisliklere değinmek istediğim konular bunlar. Temelde arkadaşlar, yani lütfen sıralamalarınızı, tercihinizi düzgün yapın. E, ve hani lütfen düzgün araştırın. Yani sonra gittiğiniz yerde üzülmenizi gerçekten istemem. Hani tıpçılardan çok mühendislerde bunu yaşıyorum. Yani gittiği yerde çok mutsuz olan bir sürü mühendis biliyorum, tanıyorum. Yani lütfen dikkatli tercih yapın, tamam mı? Yani hem kendinizi üzmeyin, hem kendinize yazık etmeyin. Yani tercihlerle ilgili videolarım var. Onları inceleyin. Ee, konuşmalar videomun son videosunu, Oppenheimer başlıklı olan videoyu kesinlikle izleyin. Çünkü o videoda Y K S ve gençliğe değindiğim, yani size değindiğim bir kısım var ki o kısmı kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Katiyen izlemenizi öneriyorum. Bu şekilde videomu beğendiyseniz abone olarak ve videomu arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olsanız gerçekten çok sevinirim. Daha çok insana hitap edebilirsem daha çok insana yardımcı olabilirim. Daha çok insanın hayat maceralarında bir konuma sahip olabilirim. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.